Merhaba sevgili Global Toys takipçileri. Bugün çok eğlenceli ama bir o kadar da önemli bir konuyu konuşacağız. Oyuncaklar ve çocuklar için faydaları. Hem eğlenceli hem de öğretici bir sohbet olacak. O yüzden kulaklarınızı bizden ayırmayın. Hepimiz oyuncakları çocukken sevmişizdir, değil mi? Ama aslında oyuncaklar sadece zaman geçirme aracı değil, çocukların gelişiminde çok önemli bir rol oynuyor. Mesela her bir oyuncak aslında birer eğitim aracıdır. Şöyle düşünün, bir çocuk Lego gibi bir yapı oyuncağı ile hem hayal gücünü geliştirir hem de problem çözme yeteneğini artırır. Yani oyuncaklar çocukların zihin gelişimini destekleyen minik yardımcılar gibidir. Peki ya sosyal beceriler? Oyuncaklar bu konuda da büyük bir rol oynar. Çocuklar arkadaşlarıyla birlikte oyun oynarken iletişim kurmayı, sırayla oynamayı, paylaşmayı öğrenirler. Bu aslında onların sosyal dünyayı anlamalarına yardımcı olur. Ayrıca doktorculuk, öğretmenlik gibi rol yapma oyunları sayesinde empati kurma becerilerini de geliştirirler. Bir çocuğun bir oyuncak bebekle ilgilenmesi, ona bakım vermesi, onun ihtiyaçlarını anlaması gerçek hayatta da empati duygusunun gelişmesine yardımcı olur. Ve tabii ki hayal gücü. Oyuncaklar çocukların yaratıcılıklarını keşfetmeleri için muazzam bir fırsat sunar. Özellikle açık uçlu oyuncaklar, yani çocukların kendi oyunlarını yaratmalarına olanak sağlayan oyuncaklar, onların düşünme biçimlerini şekillendirir. Örneğin bir kutu ya da basit bir kukla ile çocuklar dünyalarını yaratır ve çok farklı senaryolarla hayal güçlerini kullanırlar. İşte bu tür oyunlar onların ilerleyen yaşlardaki yaratıcı düşünme yeteneklerini besler. Unutmadan söyleyelim, oyuncaklar çocukların fiziksel gelişimlerine de yardımcı olur. Özellikle yapbozlar, top oyunları, bisikletler gibi fiziksel aktiviteleri teşvik eden oyuncaklar motor becerilerin gelişmesini sağlar. İnce motor beceriler özellikle üç ila beş yaş arasındaki çocuklar için çok önemlidir ve oyuncaklar bu becerileri eğlenceli bir şekilde geliştirmelerine olanak tanır. Son olarak oyuncakların çocukların duygusal gelişimine olan katkılarını konuşalım. Bir oyuncak çocuk için bazen bir arkadaş, bazen bir güven kaynağı olabilir. Çocuklar duygusal anlamda oyuncaklarıyla bağ kurar, onlara duygusal tepkiler verirler. Bu çocukların kendi duygularını tanımalarına ve başkalarının duygularını anlamalarına yardımcı olur. Görünen o ki oyuncaklar sadece eğlenceli araçlar değil, aynı zamanda çocukların kişisel gelişimlerinin önemli parçaları. Gelişimsel açıdan her yaş grubuna uygun, kaliteli oyuncaklar seçmek, çocukların hem eğlenmesini hem de büyürken sağlıklı beceriler kazanmasını sağlar.
Şimdi sizlere bir soru. Sizin en sevdiğiniz oyuncak neydi? Hangi oyuncaklar çocukken sizi en çok mutlu etti? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu konuyu beğendiyseniz daha fazla eğitici içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.